Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basketbol figürlerinin yani adamların da özellikleri falan yani öyle ne bileyim. İlk olarak ilk Damian Lillard şöyle Damian Lillard. Şimdi aldım hemen seri defterimi aldım. İlk açılışında zaten görüyorsunuz. Bak burada mor ayakkabı var. Bakın iyi bakın. Şu yeşilli. Biz değiştirdik ayakkabısını. <laughs> Ama çok hoşuma gitti bu arada. Bir dakika, bu arada bu kadar ballı bir çocuk yok ya. Şu maskot, şuradaki şu maskot ve özel Damian Lillard. Nerede o? Özel Damian Lillard şu. Chicago Bulls maskotu. Bu gösterdiğim. Şu, bir de şu özel Damian Lillard. Potaları. Hayvan gibi bir şey. Ben en çok Jimmy Butler istiyorum. Kawhi Leonard istiyorum. <laughs> Sonra başka Anthony Edwards istiyorum. Poyraz bir türlü vermiyor. Kırmızı çizgim falan diyor. Ben şimdi Embiid ve Wembanyama desem mi yine kabul etmez. Al, al yani. Damian Lillard. Bu arada Portland'da artık şu Milwaukee Bucks takımı artık gitti. Damian Lillard'dan ama Anthony Davis de Dallas'a Oh! Dallas mı Dallas mı ne öyle bir şey. O takıma gitti. İşte o Klay Thompson'ın takımına. Ondan şu Lakers hep anım şeyleri var ha. Hep yani böyle iyi adamlar. Jalen Brunson New York, Chet Thunder, Oklahoma mı nedir?
San Antonio'da Wembanyama. Doncic ve LeBron James Lakers'tan, Bucks'ta şey Antetokounmpo pom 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 pom. <laughs> Alperen Şengün oyun oynuyor onunla. Bom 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 bom. Kevin Durant anlatıyor hatta onu. Dur hemen şunu artık yerine koyalım. Charlotte Hornets. Charlotte Hornets. Tam oyun kurucumuz. Oyun kurucumuz oyunumuzdaki. Tabi. LaMelo Ball. LaMelo Ball. Arkası top. Şimdi ilk beşimi şuraya bir çağırayım hemen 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 hemen. Tık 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 tık. Fıt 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 fıt. Ah. Harden bir ayakta dursan şaşarım be. İlk beşim buraya gelsin. LaMelo Ball. Oyun kurucum önünde gelsin. Şimdi bam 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 bam. Bam. O bir dakika. Ben niye bu tarafa şey yaptım ki? Neyse size en son gösteririm. Ha, şöyle. Aa, chatle Wembanyama gözüküyor da öyle. Şu ilk beş şunları. Şunu toplayalım. Kalabalık ediyor. Siz bunu alacaksınız. Toplarken çok dikkatli olmalısınız. Böyle böyle böyle. Böyle bir sağ bir sol. Alışana kadar. Ben alıştım şimdi hemen tık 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 kapatıyorum. Bir dakika lan. Bir dakika ben bir kendime göre yapayım da ondan sonra şey yaparım. Şimdi şunu böyle koyduk, bunu böyle koyduk. Hemen küçük bir hesaplamamızda şöyle size göre yaptım. Harden ananı bir dakika. Hemen geliyorum.
Hoppa geldim. Böyle giydim. Aha. <laughs> Chatte ben Wembanyama'nın kafası gözüküyor. <laughs> Çok komik duruyor lan. <laughs> Chat bana benziyor bile. Şimdi size çeviriyorum. Hazır mıyız? Sonra göstereceğim. Bir dakika lan. Benim kafamı yani neyse yaparım. <laughs> Hop Allah Allah. Lamelo sen de şöyle abim. Evet. Chat 4 numara Wembanyama zaten pivottan başka oynamıyor. 5 numara. Yani 5 numara dedim pivot. Harden 2 numara. Hollywood 3. Lamelo da o oyun kurucu orada duruyor. 3 numara kısa forvet. Harden 2 numara. Bilmiyorum. 2 numarayı bilmiyorum. Şey bir de oyun kurucu da 1. Genellikle oyun kurucu diyorlar. Yalnız tam tersini giymiş ha. Bir numara ha Wembanyama'nın da. Tam tersi. Adam 5 5 5 numara 5 numara. Oha! Adamın ayakkabılar bebek bebek mezarı gibi.
Şimdi evet. LaMelo Ball ve Harden seri 1'de bu arada. Onu şimdiden söyleyeyim. Yok ben aldım seri 2'de LaMelo falan yok. Harden LaMelo falan yok derseniz şey o seri 1'de. Şimdi ben söyleyeyim. Hatta durun, ben şimdi bu ilk beşimi topluyorum abi. Şöyle hatta kameranın önü bir açılsın abi. Oha lan, çok iyi durdu. <laughs> Çok iyi durdu. Evet, şimdi okuyorum. Bu ne lan? Altında bir şey kalmış. Tutsanıza. Heh. Yamal Murray. O ne be? O ne lan? Yamal. <clears throat> Anthony Edwards bak bu yok abi ya. Bir türlü gelmedi bana. Vallahi bir gelse ama vallahi göbek atarım. Leonard da olur. Jimmy Butler da. Alexander da olur. Der başka bir şey istemem yani. Şimdi oyun kurucu istemem. Oyun kurucu 30 tane var. Allah aşkına. Hollywood, LaMelo, Harden, Damian. 30 tane oyun kurucu var. Oyun kurucu istemem yani. Başka bir şey gelmesini istemem. Şimdi oyun kurucuları eliyorum. Bazı tanımadıklarım da var. Hollywood elendi. Zaten bende de var. Sonra başka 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 bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum. Bilmiyorum. Jalen Brunson. Jalen Brunson da elendi. Başka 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 burada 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 yok galiba. Galiba diyorum ama. Siz öyle o dedi de diye öyle yapmayın. Ben dedim diye öyle yapmayın. Burada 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 burada. Klay Thompson, Jimmy Butler yok. Yok ya. Herhalde bunlar özel. Biraz şey. Biraz özel değil. Ama özel sayfa bura yani. Aynen. Yani öyle.
Şu. Hı. Chet baba. En sevdiğim ya. Ama Chet iyice çok benziyor gerçekten. Şimdi böyle yan yana durar. Sakal bıyık yok. Sakal bıyık yok. Şu an çok fazla gözükmüyor. Heh. Bir dakika, orada şurada benim onun takımı yok. O da anasını satayım, Miami Heat koymuşlar, onun yerine bu oklavayı koyun ya. Oklava mı nedir? Boston Celtics. Onun yerine sana Bucks'u koyun mesela yani, o ne? Bam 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 bam. Chet abi, adam Chet ya. Chet Chet. Çetin. Çetin ayakkabılar. Pembiş pembiş Çetin. Bak Çetin. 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 Çetin kim ya? Ben Çetin tanımıyorum. Ama başka birine, bu Chet'i tanımayan birine sorsak öyle Çetin kim der. Hako geldi seni oldu doktor. Dın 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 dın. Tut tut tut. Bak bak. Of of of. Ardın ağrı az önceki ağrı vallahi çok iyi de. Of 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 of. Ulan çok iyi ya. Vallahi. Dur lan. Oğlum Harden bir dur. He? Puh, senin kalıbına. Ay senin ben yapacağın işi. Senin ben yapacağın işe ya. Oğlum Harden. Harden he, sonunda. Büyük bir açış. Şimdi ben bombama Roman aman diyeyim. Tamam.
Lan. Şimdi kitabımızı aldık. Seri 2 kitabımızı aldık. Böyle bom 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 bom. Dın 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 dın. Dur. Hoppa, ben bunu artık çekmeceme koydum. Sadece burada bir tane kalacak abi. Seri 1 aldığımızda belki almayız hiç. Belki alırız, belki almayız yani. Nereden belli olacak? Eğer şimdi abone olup like atın. Ya, like atın. Atarsanız bu videoya 11 like. 11 like gelirse, hatta 11 değil, 11 fazla ya. Kaç like? Kaç like, kaç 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 kaç. Ben düşünüyorum. Siz düşünün. Ben de düşünürken siz aşağıdan abone olun ve like tuşuna basın. 6. 6 olsun. Ya da 5. 5 5 5 5 5. 5 like istiyorum. Gelirse seri 1 alıyorum. Hadi. Gelirse seri 1 alacağım. Parayı kıymadan alacağım. 800 vereceğim valla. Şimdi valla bak seri 1. Seri 1'de eski alanlar var. Harden çıkmasını, Harden ve Lamelo'nun çıkmasını asla istemem. Çünkü onlar bende var. Harden çıkarsa belki takası kullanırız. İşte öyle. Başka bir şey olmaz yani. Ama eğer bu videoya Like'tan daha çok yorum gelirse, like'tan daha çok yorum gelirse seri 2 alıyorum. Hadi. Böyle bir şey yapalım. İlla 5 like değil yani. İlla 5 like olduğunda daha fazla yorum gelirse olur. Olacak yani. Öyle beleşten yok. Dur hemen. En zor şeylerden biri YouTuber'lık zaten. Şuna koydum. Geçen oda vlogundan bundan şey çıktı ya. He, ayak geliştirme. Ulan ya. Ne şey. Ne kadar komik. Ne kadar komik. Heh. Durun. Niye bunu aldım ki salak salak. Şimdi bir not yapalım. S seri 2 nasıl yazılıyor unuttum. Gelir. Gelmez. S seri 1 gelir.
Nokta, kocaman bir nokta. Okuyorum. Like'tan bak, açıklama yapıyorum. Like'tan daha fazla yorum gelirse seri 2 devam gelir. Gelmezse seri 1 gelir. Buraya odama asıyorum abim. Hadi. Hadi astım, size de göstereceğim. Buraya astım. Hangisini istiyorsanız mavi şey. Hangisini istiyorsanız yorum, like. Neden seri 1 almayalım? Seri 1 de alabiliriz. İşte dediğim gibi yazın siz. Şimdi ben beğeneceğim. Beğeneceğim diyeceğim. Beğeneceğim diyeceksiniz. Seri 2 al diyecek. Aman, seri 1 al diyeceksiniz yorumda. O zaman seri 2'ye gidecek yani. Beğenme yani. Yani örnek verdim şu anda. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz.